Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sniper üç D'nin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Şimdi hemen birinci görevimizi yapalım. Hiç yükseltmeme hiç gerek yok. Zaten bunlar birinci bitindiği zaten silah max yapıyor zaten. Hiç gerek yok hiç. Gel lan buraya. Şimdi diğer bölümüne geçeceğiz. Bugün buraya geleceğiz. Buraya, ikinci şehre. Bunu bitirdiğimizde silahımız full olacak. Bu birinci şehir olduğu için birinciyle tamamlarsak silahımız mı max artı max oluyor. Adam arabadan iniyor. Seni tam kelleni alırım. Lan araba geldi. Adam da indi. Hayır. Kaybettik. Kaybettik. Zaten bugün level atlarız, boşver. Dans edelim. Bir araba gelse arkadaşlar, vallahi ya araba gelmiyor. Bir araba gelse kafana va va. Geldi araba. İki defa şu şurasından bir de şurasından vurdum. İyi, paramızı iyice biriktirdi silah almak için. İşte öyle silah alırız her bölüm geçtiğimizde silahımızı. Aha. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi. Maksimum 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 max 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 max. Gördüğüm gibi. Dediğim gibi. Karanlık korkusu. Görevin adı. Siz de böyle yaparsınız. Kar etmiş olursunuz yani. Öyle onu yükselteceğim, onu yükselteceğim. Hiç paranız kalmaz öyle. Şimdi daha hızlı dolduruyor, gördünüz mü? Ya adam nerede lan? Şunu biraz kaldıracağım. Tamam.
sekiz bin yüz iyi para ha. Vallahi iyi para. Gerçek hayatta böyle olsa var ya. Bu görev zor gibiydi hatırladığıma göre. Bize hiçbir şey işlemez vallahi. Hepsi kolay. Başlayalım. Bakın bak direkt mermi değiştirdi. Dört nişancı kaldı şimdi. Zür lan. Çok yavaş gidiyor ya. Video kısa sürebilir ha. Ha sen kime bulaştın lan? Var ya kendini alayım ya. Al kendini. Hadi bitmedi görev. Dur şu kafadan vuracağım. Lan beşinciden fazla öldürdük lan. He. Ha sen ne varsın? Sen de şu oynayan beyninden vuracağım vallahi. Yeni şehrin kilidi açıldı. Enerjimiz de full oldu. Enerjimiz de full oldu. Enerjimiz de full oldu. Hayırlı olsun yeni şehrimize.
Silah alacağımız para yetiyor mu lan? Oğlum ne yetmesi? Yeter artık dedin mi? Yetmiyor. Para yetmiyor. Para. Para. Ben video durdum. Bu interneti bir bağlatayım geliyorum arkadaşlar. İçlik giyip geri geldim hemen. Çıktım geri geldim. Çıktım geri girdim. Öyle. Çünkü, çünkü ben bir kere internet olmadığı için çıkıp geri gelen internet geri geliyor öyle oyundan. Yani internet var da oyuna girmiyor işte o internetten. İçerikleri indirmiyor. Öyle işte. Artık reklam hiçbir şey çıkmaz. Bir kere çıkmıştı. Bunu oynayalım. Hapishaneden kaçış. Geberin lan hepiniz de. Hepinizi şuraya bekleriz. Gelin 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 gelin. Gelin. Kaç kişi oldu acaba? Paramız yetmiyor, otuz dokuz bin lira. Bir kere bununla oynayacağım. Uzun mesafe diye. Tamam, silah alabiliyoruz galiba şimdi. Cephanelik, keskin nişancı alabiliyorsun. Hayırlı olsun bakalım millete. Alalım silahımızı arkadaşlar. Şimdi az para istiyor arkadaşlar. bin sekiz yüz kırk dört. Depo baskını. Şimdi birinci birinci şey tamamladığımız için birincili silah max yapıyor ama yine öyle olmuyor işte. Birinci haritada bize oyunu öğrettiği için.
Öldüm ya lan. Çık ya. Oğlum ne yapacağım lan ben bu parayla? Düşüneyim. Ya yürü git. bin üç yüz Oynayalım bundan. Mola ver. Mesafesi uzun. Yani mesafesi kısa ama bunda uzun olması gerekmiş. Bilmiyorum. Burada değil. Heh, gördüm. Hani mesafe lan orada oraya ne var? Bir kilometre bir şey vardır. Ya metre vardır. Oyun var ya bize para vermek için var ya, elini gelin yapmayı sevmedim. Neyim yani? Bir şey yükseltecek miyiz? Evet. Silah yükselt. üç bin lira. üç bin lira. Zaten bize iki üç kuruş veriyor. Nasıl üç bin lira? Vallahi zor. Şurada mı? Ha. Video uzun sürebilir arkadaşlar. Hızlı ilerleyelim çünkü bayağı şey var. Çünkü. Şarjör kaç para? Vallahi para yetmiyor ki biz onu kullanalım, onu kullanalım, onu tutalım, onu yapalım. Öyle şeyler yapalım. Para yetmiyor. Ne yapalım yani?
Şükür adam akıllı paramızı verdi. Şükür vallahi. Üçüncü bölümde hiç ilerleyememiştik. Mesafenin var ya. beş bin lira. Oğlum biz var ya. Çok zorla, zorlandık lan şimdiden. Ama altı birini öldürdük ya öyle koşuyor diye. Herkes koşuyor. Allah kim kolay kapat. Tamam sen şu kelleni alırım da almayacağım. Kaybettik diye tüfe yükseltti. Para sıkıntı. Para hiç yok ki. Para yok. Para. Uzaktan patlama. Görevin adı. Telefonsuz, telefonlu. Tam şu ense tarafından vurdum adamı. Dürbünü yükseltelim. Bu silahın şeyi çok kötü. beş saniyede mermiyi değiştiriyormuş. Çok kötü. Çok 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 kötü. Çok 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 kötü.
üç bin lira. dört bin. dört bin. Hiçbir şeye paramız yetmiyor. Videomu izledi, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanala abone olursanız, bildirim açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.